Merhabalar. Bugün panomuza devam ediyoruz. Geçen hafta çiçek yapımını göstermiştim. Ve yaprakları göstermiştim. Balık sırtı yapraklarımızı muline ile yapmıştım. Şimdi kurdela ile yapacağım. 2 milimlik ebruli bir kurdelem var. Bununla bir yaprak yapacağım. Şurada görüldüğü üzerine bunun yapımını göstereceğim şimdi size. Yaprağın üst kısmından yukarıdan kurdelamı çıktım. Daha sonra şu çizdiğim orta çizgiden biraz aşağıya doğru batıyorum. Kurdele ince olduğu için dönebilir ama siz yine de ilk başta şöyle bir düzgün başlayabilirsiniz. Şimdi yukarıdan aşağı bir tane attım. Daha sonra şu çizgilerden çıkardım ve bunu tutarken tekrar şu yan kısmından batıyorum ve şu kısımdan, yani yaprağın bitiş kısmından tekrar çıkıyorum. Bu arada kurdelem bakın aşağıda ve ben bunu ortasından geçiriyorum. Buna Y iğne tekniği deniyor. Hafif çektim ve biraz aşağıdan tekrar battım ve kurdelamı çektim. Kurdele de biliyorsunuz çok fazla çekmiyoruz ki hafif kabarık dursunlar diye. Tekrar biraz aşağıdan batıyorum. Kurdelamı bırakıyorum. Diğer uçtan batıyorum. Şöyle göstereyim size. Bakın kurdelem bu şekilde duruyor. Ben tekrar şuradan çıkıyorum ve hafif çekiyorum. Bakın yaprağım oluşuyor. Şu ortadan bir çizgi belirlemiştim. Onun takip ediyorum. Aşağıdan tekrar batıyorum. Bu yaprağı ne kadar uzun atarsanız o kadar güzel olur. Yani şunu şu şekilde tutarsanız yaprağınızı o kadar güzel olur. Şimdi bakın bir kere daha göstereyim. Şu kısımdan Bunu iple de yapabilirsiniz. Güzel bir tekniktir. Çok basit. Böyle karışık görünüyor ama aslında değil. Başlayınca yapılabilen güzel bir tekniktir. Ve ben bu şekilde devam edip bitireceğim. Şöyle bir tamamını göstereyim size. Tekrar. Az kaldı sayılır. Bakın bitmiş hali yaprağımın. Bunlar çiçeklerim. Birkaç bir şey kaldı. Az bir işi kaldı. Daha sonra bitecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.